Arkadaşlar beklenen an geldi. Şu anda akedo Ateş Darbesi Turbo Chux Lee geldi. Evet, şimdi kutuyu açacağız. Daha yeni geldi. Şimdi kutuyu açacağız. Ups. Tamamdır. Evet, beklenen an geldi. Şimdi karakterimizi görelim. Bakın arkadaşlar, Turbo Chux Lee benim ilk güç vurucum, güç vurucum hem de ateş savaşçısı. Gördüğünüz gibi harika yumruk atıyor. Ve bu da Mega Dave konsolu. Normal konsola gibi değil. Böyle çeviriyorum. Böyle oynuyorum. Bakın şimdi. Ben artık bu konsolla oynayacağım valla. Bu böyle mi takılıyordu? Tamam, sonunda taktım. Ups. Tamam, böyle oynasın. İşte böyle hareket ediyor arkadaşlar. Bak hemen şurada güçlendirmesi var. Böyle güçlendiriyoruz. Güçlendirdik. Hemen şuradaki konsol var ya, hemen şu düğmeye basıyoruz ve bakın şimdi ne yapıyor. Ups. Oh. <laughs> Ve tekrar bastığında çalışmıyor. Onu güçlendirmeniz lazım. Bakın. Böyle basıp basıp durmalısınız ona. Güçlendirdik. Pekala, tekrar bir deneyelim. Saplamayı iyi yapmalıyız. Evet. Tekrar. Tamam, oldu. Bak daha buraya kadar geldiğinde hemen şu düğmeye basıyorsunuz. Şu düğmeye. Ve Mega Dave konsolu işte böyle çalışıyor. Ama <laughs> hesaplamayı tutturmanız lazım. Ve bir tek bu elementlerden yok. Mesela bu bir ateş yumruğu. Yumruk dokuz durma. Bir tane yel ejderhası. Bir su köpek balığı ve de bir elektrik pençesi. Evet. Pençe dedim. Her neyse.
Şimdi savaş denemesi yapalım. Bu Turbo Chuck Lee'nin ilk dövüşü olacak. Yani ateş darbesi Turbo Chuck Lee'nin. Yer savaşçısı kırbaç kuyrukla savaşalım. Benim ilk elementim. Artık hem bir yer savaşçım hem de ateş savaşçım var. Bu güzel. Başlayalım. Başla. Oh. Tüh, yazık. Tekrar yapalım. Hazır ol, başla. Of. Hadi. Havaya vurması lazım. Evet, tamam. Tamam, bir de normal Chuck Lee ile savaşalım. İşte bu. Evet, hazır mısın? İşte bu çalıştı. İşte bu. Şimdi eğitim yapalım. A- arkadaşlar bu mega konsolla beraber gelmedi. Bununla, bununla beraber gelmedi. Bu bu ikinci sezonda ikinci sezondan geldi. Antrenmanını da yapalım şimdi. İyice antrenman yapalım. Hazırız. Şimdi sırada kırbaç kuyruğu yenmedi. Hazır ol, başla. Hadi eğitim görsün. Oo. Ah be. İşte bu yendi. Sonunda. Evet, güç vurucular işte böyle yumruk atarlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun ve sonunda geldiği benim adamım. Ve sonunda görüşürüz. Bay bay. Ohohoho. Kaçış yok. <laughs>